Sana söylediklerimin aramızda kalacağını sanmıştım ama anlatmışsın.
Ben de senin Kemal'den uzak duracağını sanmıştım. Ama durmadın, durmuyorsun.
Kemal'den uzak dur demek için mi geldin?
Evet, Kemal'den uzak dur Nihan.
Neredeyse bana haddimi bildirmeye geldiğini düşüneceğim.
Ne istersen düşünebilirsin. Orasıyla pek ilgilenmiyorum. Sadece bana verdiğin sözle ilgileniyorum. Sözünü tutan birisin değil mi?
Ne söz vermişim sana?
Kemal'le aramızdan çekileceğini söyledin.
Sen de aranızda olmadığımı söyledin.
Kemal'i bana emanet ettin. Doğru olanı yaptın. Olması gereken de bu zaten. Ama sen sürekli böyle Kemal'in dibinde gezdikçe bizim bir araya gelmemiz pek de mümkün görünmüyor değil mi?
Asu, ben sana bütün söylediklerimde samimiydim. Bizim Kemal'le aramızda senin sandığın gibi bir şey yok.
Nasıl bir şey var o zaman?
Bugünden yarına kopamayacağımız bir şey.
O lafları boşuna demiş oluyorsun bana o zaman.
Hayır. Bizim Kemal'le aramızda bir ilişki yok diyorum. Yani Kemal'le yan yana olmamızın sebebi başka. Bunu sana açıklayamam. Ama bu bir mesele. Ve bizim bu meseleyi çözmemiz için beraber yol almamız lazım.
Güzel. O zaman meseleniz her neyse çözüldüğünde bir daha yan yana gelmeniz gerekmeyecek diye kabul ediyorum. Kemal'i bana emanet ederken bu gibi taleplerle geleceğimi tahmin etmeliydin Nihan.
Kemal'e iyi bak Asu. Onu mutlu et Asu. Aptal Nihan, aptal.
Ben sizin meselenizi bitirmesini bilirim. Amca?
Asu kızım, bugün şirkete geleceksin değil mi?
Evet yoldayım. Kötü bir durum yok değil mi?
Yok yok. Öğleden sonra yönetim kurulunu topluyorum.
Amca neden bugün?
Endişe etme. Bazı şeylerin gecikmeden kararının verilmesini istiyorum sadece. Geldiğinde konuşuruz.
Tamam geliyorum.
Benim tek istediğim kardeşimin masum olduğunu öğrenmekti.
Kardeşim masum zaten.
Ne? Bir şey mi biliyorsun Taner? Söyle.
Bir kayıt var. Sadece benim bildiğim bir yerde.
Sen bu işin peşini bırakmamış mıydın? Niye ilgileniyorsun şimdi? Sırf beni uzak tutmak içindi değil mi?
Seninle yan yana olduğumuz sürece gerçeklerden uzaklaşıyoruz Nihan.
Yardımına ihtiyacım var. Ama Kemal'e hiçbir şey söylemeyeceksin. Söz ver.
Ha sen patronun arkasından iş çevirelim diyorsun. Tamam, emret, ne yapıyoruz?
Taner bana sadece kendisinin yerini bildiği bir kayıttan bahsetmişti. Onu bulmamız lazım.
Ha nasıl buluruz diyorsun.
Bulacağız diyorum Zehir. Ve sen de bana yardım edeceksin.
De nasıl?
Sence seni neden aradım?
Yani zehir gibi bir adam olduğum için diyeceğim ama...
Bingo!
Tamam, nereden başlıyoruz?
Bilmiyorum, onu henüz düşünmedim. Ama sen var mısın yok musun onu söyle bana.
Ayıp ettin yenge, seni tek başına bırakacak değilim. De biz patrondan gizli niye bu işi çeviriyoruz onu çıkartamadım tam.
Çünkü biz Kemal'le yan yana geldiğimizde gerçekler bizden uzaklaşıyor. Gizlemeyeceğiz zaten. Yani şimdilik gizliyoruz. Önce ben bir şeyler bulayım. Sonra Kemal'e de anlatacağım.
Eyvallah yenge, eyvallah. Yani var ya sizin şu işe akıl sır erdiremiyorum Kemal kardeşe.
Ben de erdiremiyorum Zehir.
Bu nedir şimdi? Yengeyle senin arkandan iş çevireceğim. Sonra da onu sana rapor edeceğim, öyle mi?
Herhalde öyle olacak.
Vay arkadaş, benzersiz bir görev tanımım var ha.
Anlaşılan Nihan bu işin peşini bırakmayacak. Şimdi ben buna engel olmaya kalksam bu tek başına devam edecek. O yüzden boş ver. Böyle olması daha iyi. En azından sen işin içindesin. Aklım kalmayacak, endişelenmeyeceğim.
Canım ondan yana şüphen olmasın. Yenge bana emanet. De ben tam olarak ne yapacağım onu anlamadım.
Sen Nihan'ı kontrol edeceksin. Attığı her adımı da...
Rapor edeceğim.
Aynen, aynen öyle. Efendim Aslı.
Kemal Bey, Hakkı Bey'in isteğiyle bugün olağanüstü bir yönetim kurulu toplantısı olacak.
Tamam, geliyorum. Ben işe gidiyorum Zehir. Yenge sana emanet.
Tamam merak etme.